Bekarlık hayatımızın dördüncü gününden herkese günaydın. Kahvaltıda Beko'nun canı kruvasan çekti, o yüzden kruvasan yiyoruz. Oğlum sen Fransız çocuğu musun? Sucuklu yumurta neyine yetmiyor? Evet, Beko kruvasanını yemedi. Sabahtan üç tane duruşmam var. Beko'yu yine anneannesine bırakacağım. Ama öğlen Beko'yu alacağım ve Beko'ya bir sürprizim var. Beko, sürprizim ne sana?
Beni bir yere götüreceksin, park gibi bir yere.
Beko'yu bir yere götüreceğim, park gibi bir yere. Evet, Beko'yu anneannesinden aldım. Anneannemiz piknik için yemeğimizi yapmış. Şimdi eve uğrayıp malzemelerimizi alacağız ve daha sonra pikniğimize geçeceğiz. Yuhuu! Götür. Oh, Beko rüzgar olduğu için yakamadık. Üflüyormuş gibi yap. Bugün doğum günün değil ama iyi ki doğmuşsun, iyi ki benim oğlum olmuşsun. Babacığım benim. Oo. Osimhen! Osimhen vurdu! Muslera! Evet, çok yorulduk ama pikniğimizi bitirdik. Nasıldı Beko pikniğimiz?
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, dördüncü günümüz de böyle bitti. Beşinci günde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Bay bay.
Bay bay.